Erkan'a saldırdı adam, ne yapayım? Oğlum sen küçücük çocuğa vurmaya utanmıyor musun lan? He? Oğlum utanmıyor mu haysiyet? La cevap versene! Ha?
Ya yeter Sefer abi yeter. Yeter.
Sen iyi misin Erkan? Bir şeyin yok değil mi?
Niye yaptın Sefer abi bunu?
Nasıl niye yaptın Erkan? Ne yapayım, izin mi verseydim? Adam seni dövse miydi?
Şart mıydı abi adam dövmen? Adama ne biçim saldırdın? Abi ne gerek vardı ya? Bu adam benim sevdiğim kızın babası. Ben yarın öbür gün bu adamın yüzüne nasıl bakacağım? Beni bırak, sen nasıl bakacaksın abi?
Erkan ben o adam sana öyle vurunca dayanamadım oğlum. Senin kılına zarar gelsin istemiyorum ben Erkan.
Ayırsaydın abi o zaman. Niye dövüyorsun? Abi her şeyi mahvettin ya. Ben bir daha Şirin'in yüzüne nasıl bakacağım? Şirin'le şu kadarcık bir umudum varsa onu da elimden aldın abi ya. Ya of abi ya of.
Erkan! Erkan!
Geç yavrum geç.
Hoş geldiniz.
Çıkar ayakkabılarını ha. Hoş geldin Seferim. Seferim.
Ver kuzum istersen.
Yok yok gerek yok. Hani Erkan nerede, disiplin işi ne oldu?
Odasında kuzum, konuşuruz sonra.
Seferim. Kötü bir şey yok değil mi? Hani yüzün öyle demiyor da.
Yok kuzum yok. Çocuklar. Hadi odanıza bakalım.
Biz de duyalım ya. Evet. Ne olmuş abime? Ceza vermemişler değil mi?
Yok yok kuzum, ne cezası? Ceza yok. Bir başkası yazmış o mektubu. Abinizin üstüne atmış. Çok şükür ortaya çıktı. Ceza falan yok ya.
Çok şükür.
Hadi bakalım şimdi tatlı tatlı odanıza.
E Seferim. Ne güzel ceza falan yok. Sen benimle ne konuşacaksın bakayım?
Kuzum bir kavga oldu da. Yani daha doğrusu Şirin'in babası Erkan'ı sıkıştırmış saldırmaya kalkınca.
Ne diyorsun Seferim sen ya? Erkan'a bir şey mi yaptı yoksa?
Yok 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 kuzum. Buna müsaade eder miyim? Engel oldum, engel oldum da. Engel olurken biraz kendimi kaptırdım, adama saldırdım.
Seferim sen ne dedin ne dedin? Adamı mı dövdün?
Ama kuzum Erkan'ı öyle görünce dayanamadım. Zaten Erkan da ona kızdı. Ben kızın yüzüne bir daha nasıl bakacağım diye ortalığı birbirine kattı.
Oh be Seferim ya. Sen ne yaptın gülüm? Erkan'la Şirin'in meselesi bir yana dursun. Ya adam sana bir şey yapsaydı? Ha? Ya sen bu adamı hiç mi bilmiyorsun? Ortalıkta pimi çekilmiş bomba gibi dolanıyor ya.
Kuzum ne yapabilir ya? Bana ne yapacak? Ben Erkan'a bir fenalık yapar diye korkuyorum.
Ya kork zaten Seferim. Ya durduk yere şu ailemizin başına açılan işe bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya. Erkan.